Merhaba arkadaşlar, ben Deniz, Barış ve Aren var.
Merhaba. Şunu kapatsam diyorum şu linkini.
Aynen. Şimdi ortadaki benim skinleri tanıyın. <laughs> Şimdi yeni bir dünya başlatacağız. Adı neydi?
Adı Minecraft ailesi.
Evet. Tamam, şimdi başlayalım o zaman.
Tamam. Şurada ağaçlar var. Oraya gidelim kazalım şunu.
Aren. Aren ne yapıyorsun? <laughs> Çocuk daha başla. Aren bak sen şey yap.
Ya şu karşıdaki...
Sen kum kaz. Biz de Barış'la ağaç kazalım.
Yalnız.
Sen neredesin?
Ben mi?
Hı.
Ne birazcık kafanı çeksen ben gözükmüyorum videoda. Ben ağaç kazıyorum, görmedin mi? Gördün mü? Yani biz baya... Ben bak senin...
Hı.
Ha.
Hadi.
Abi ha Aren yanındaymış. Pardon.
Bir şey soracağım. Bunda durdurma var mı?
Yok.
İyi.
Neden?
Hiç merak. Kaç tane topladın?
İyiydi.
Bir dakika.
Aha sana gitti.
Kaç tane kum toplayayım?
Valla bir 64 falan topla.
Ay çok salakça bir şey var.
Sonra sen şey yap. Biz ağaç falan kaz çok az. Şey yap kendine. Kazma falan yap, taş topla sonra. Kaç tane var Barış?
Ben de mi?
Hı.
27.
Oha, bayağı hızlı gidiyorsun.
Hayır, crafting'de işledim onları ben.
Ha. Dur şimdi. Böyle miydi? Aynı renk olacak değil mi? Koyu kahverengi.
Aynen.
60 tane topladım ben.
Evet arkadaşlar, Deniz'le Hunger Games videolarımız da gelecek.
Biraz bağır.
Deniz'le Hunger Games videolarımız da gelecek.
Yani öyle.
Öyle. Ama benim sesim gelmiyor galiba oraya.
Ya az ikinci de gelmiştir. Biraz bağırdın ya.
Ay altından çekil.
Bir dakika.
Aynen kapıyı kapat. 13 tane daha topladım ben.
Ya
Geri geldim.
Niye bağlantıyı kesti?
Kesti mi?
Hayır bu kez gitti çıktı oyundan. Oğlum manyak mısın sen? Niye çıktın? Evet arkadaşlar mal dediğiniz bu olur.
Evet, mal dediğiniz bu olur gerçekten. Ya sen ya
Abi çok pis bug oldu.
ne oldu?
Adamı adam diyorum bu arada.
Dur, Aren burada.
Evet.
Yine mi geldi bu?
Evet.
Ben çıktı gelmedi sandım. Aren bak şimdi sen şey yap.
Abi ha vurdum.
Kazma yap. Okey. Yapmayı biliyor musun?
biliyorum tabii.
İlk crafting yap.
Bende crafting table var.
Bir koş.
Bende var, bende var.
Ben bir bende 69 tane oldu.
Ne?
Barış şey ben
Yeter bence bu kadar. Ne? Crafting mi?
o zaman sen bana, ben birazdan yanına geleceğim. Ben çiçek toplayacağım biraz. Bahçe falan yaparız.
Tamam.
Ya da
Bende 64'lük ve 31'lik var. Ne?
boşver.
Sana mesaj mı geldi? <laughs> 31'lik. <laughs> Deniz.
Evet.
Bence sen benim yanıma gel.
Aynen ben sana şeyleri vereyim.
Hayır, gerçek hayatta.
Neden?
Sesim çıkmıyor. Yemek yemeği olan. Yemeği olan.
Getireyim. Yok ama getireyim. Oğlum etrafımda her yerde domuz vardı az önce.
Lan.
Domuz.
Hı. Bug oluyor ya. Ya da ben senin yanına geleyim Deniz.
Tamam çünkü ben şarjdayım. Lan bu ne oğlum?
Tabii canım sen benim yanıma gelemezsin.
Aynen öyle.
Deniz hadi gelsene ya lütfen.
Hayır hayır sen gel sen gel.
Abi ben sandalye getir o zaman git.
Oğlum neymişsin lan sen?
Ne? Deniz.
Dur dur. İnekle kapışıyorum. İnek Hüseyin Bolt kadar hızlı koşuyor. Heh, tamam. Gel vereyim.
İstemiyorum artık.
İyi tamam ben kendim yiyeyim. Ben de acıktım.
Deniz.
İnşallah zehirlenmeyiz.
Deniz lütfen gel yanıma ya.
Bak sen içeriye git şey al. Sandalye. Ya da şu yere falan otur.
64 artı 7 tane topladım.
Gel yanıma Deniz lütfen ya.
Asla şeker kamışı.
Tamam dur ben getireyim sandalye.
Şey mutfakta anneme söyle. O verir. Mantar. Aren neredesin?
Ben
Hı? Oyunda mısın sen? Yani dur. Bekle.
kastım.
Geldim.
Ben de geldim.
Hayır ben o.
Ben gözüküyor muyum? Bir şeye baksana. Ya oğlum onu demiyorum videoda.
Bakalım Barış gözüküyor mu? Barış gözüküyor mu?
Evet gözüküyor.
Gözüküyor.
Sen birazcık yer yanına. Hı. <laughs> Tamam hadi Deniz.
Tamam hadi. Tamam.
Ben gözükmüyorum.
Gözüküyorsun, gözüküyorsun.
Hı, şimdi gözüküyor. Bir baksana ya.
Barış.
Video içine ettik ama olsun. Evet. Tamam başla, sen devam et oyuna.
Mahvoldu video. Dur Barış sıra alayım da ilk günden ölmeyelim değil mi?
Deniz çok kolay oynuyorsun, haberin olsun.
İyi öl o zaman.
Tam ölürüm.
Aa ölelim çünkü öldüğümüzde eşyalarımız gitmiyor.
Neden?
Şey yazdım. Keep inventory.
İlk başta yazdın mı?
Hı hı. Aa yazmadım.
Hep inventory yaz. Gece oluyor bence. Ben evi yapıyorum ya bir yere.
Adam gibi bir yere.
Buraya yapıyorum.
Doğduğumuz yere yakın olsun. Şey arena TP'le.
Ya bitti.
Game rule
Dur.
keep
Lan top yazdım.
inventory
Aren.
true.
Aren sen. Tabii. Aren de buradaymış.
Tamam işte oralarda doğduk zaten biz.
Deniz o buradaydı. Benim dediğim yer.
Yeri mi kaybettik şimdi?
Evet.
Kim? Bir dakika dur.
Ben sana ışınlanayım dur ya.
Sen bana ışından, ben sana değerli eşyalarımı vereyim. Öleyim ben. Sonra bana TP'lerim. Dur işte.
Niye sen ölüyorsun?
Hem deneme yapacağız abi. Gebereceksin, çabuk yemek ye.
Ay kafayı yiyeceğim ya. Vallahi bir ışın.
Dur dur tamam buldum galiba.
Ha tamam orada yapalım, dur bekle oğlum.
Tamam yerimiz burası. Bir yana gel.
Domis.
Yemek ye.
Çiki.
Dur şimdi bir dakika sana eşya atacağım. Nasıl atılıyordu? Şöyle tekti.
Ya E'ye tıkla. E'ye tıkla, E'den hepsini at.
Ha,
Attın mı?
hoşça kal. Bir deneme olması lazım zaten şimdi.
Eşyalarım var.
Gitmedi.
Hayır gitmiş olabilir. Bir yeniden doğdu. Gitmedi tamam. La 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 la.
Ben ölürsem benimkiler gider mi?
Gitmez. Dene istersen. Ama bir şey olursa bende değil ha. Haberin olsun.
Zombi. Sen kim artık kasıyorsun ha?
Artistlik kasıyorum sen.
Oh demir çıktı zombiden.
Emin misin? Kesin mi?
Değilim. Arkanda zombi geliyor.
Benim mi?
Evet.
Kaç!
Zombiden mi korkuyorsun?
Evet. Benim fobim var. Asla fobi. Asiktir. Kurtaracağım bizi.
Öldürdüm.
Pamiş geliyor. Pamiş.
Abi her yerde yaratık çıkıyor lan.
Tamam tamam. Çıkmayacak artık.
Neden?
İlk günden ölmeyelim bak şimdi.
Ya.
Ha.
Dur, bana gelmiş lan demir.
Ha.
Ben önüme atlıyorum inşallah bir şey olmaz.
Zombiden çıkan bir demir.
Deniz bu şey normal bir şey yalnız.
Ne?
Zombiden demir düşmesi.
Olmadı ki. Ay.
Çocuk tuhaf. 4 katlı yap. Yani 4 tane tavan için.
Yapma.
Bana keep inventory yapsana.
Herkes de var şu an.
Hayır yok.
Var. Aren az önce eşyaların gitti mi?
Eren çekil.
Hayır.
Gitmedi.
Ha tamam.
Ben ne yapayım şimdi? Hı. Ben de şey yapayım.
Ben kılıç yaptım.
Kapı falan yapayım.
Al sana şey atayım ben. Al şunlarla kapı yap. Bak.
Buraya atsaydın iyiydi.
Al. Attım aşağı.
Senin
Ay yine bana geldi bunlar. Al. Aren'e gitti. Aren çekil, alma onları.
Ha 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 ha.
Ben acıktım.
<laughs> Böyle çıktı. Nasıl yapılıyordu? Şu şurada, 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 şurada. Kim vuruyor bana? Aa, şu crafting nasıl yapılıyordu? Aa dur, tamam tamam.
Oğlum sen mal mısın?
Tamam dur dur.
Görenler diyecek enayi diyeceksin.
Şunları alayım.
Abi bende crafting vardı.
Boş ver. Herkes olsun.
Herkesin kendine özel crafting'i olsun. Tam ilk evimiz böyle bir şey oldu.
Zaten tek evimiz olacak bence. Kapı nasıl yapılıyordu?
Ben yaparım. Tamam sen oyna. Aren. Seni var ya.
Bana şey yapsana, hazır oradasın.
Seni döverim abi.
Bana kılıç yap.
başarılı
Yani kılıç yap, ben bütün şeyi öldüreyim.
Neyi? Aren'i mi?
Al, bir sürü odun attım. Odun değil de tahta.
Bana atsana.
Almadım. Attım zaten arkanda. Ben de şunları kırayım.
Evet arkadaşlar, bir sürü tahta dedi arkadaşım.
Bitti mi? Ha, evet. Bir sürü tahta dedim. 8 tane falan attım.
Kapı otomatik açıldı gören.
Aa, plaka yapsana.
Ah. Deniz.
Geldim. Tamam.
Ya bize tahta etmedi.
Aren koş tahta getir oğlum.
Nedenmiş?
<laughs> Siz
Seni öldüreyim daha.
Alet Aren'i görüyor mu?
Alakalı.
alet. Alet Aren'i görüyor musun? Görmeyin ya, zaten çok ufak bir şey. Ufak tefek bir şey. Yani görseniz.
La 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 la. La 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 la. La. La sen bana mı vuruyorsun? Aren'in kılıcı var.
Ben boşu boşuna öldürüyorum, gitmeyecek.
Ya zaten öylesine öldürdük. Canımız çekti.
Deniz ben avlanmaya çıktım.
Tamam. Bana kazma yollasana.
Şeyim yok.
Ben kazmayla taş kasayım.
O maden buldum.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Senin yanına geleceğim.
Abi niye benim...
Ya da ikinci bölümde yaparız.
Daha hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Tek kılıcı var arkadaşın. Arkadaş madene gidelim diyor.
Hayır, kazma da yapacağız. Stick de alacağız. Şimdi şunları şöyle bir kıralım.
Onlardan şey.
Aslında sırf altını kırsam yeterdi.
Eren kapıyı kapatsana.
Ya da kalsın ya.
Sana ne geldi şeyden? Hayranlardan mesajlar mı?
Yo. He, şu şey.
Skype.
Geldi birkaç tane şeyden.
Hani sesler geliyor. Hakikaten Skype mı?
Skype. Bir de şey var. Bir önümüzdeki hafta sonu arkadaşlar şey yapacağız. Vlog.
Arkadaşlar ben yoktum cumartesi falan, o yüzden video çekemedik.
Aynen, bir de şöyle şimdi daha yeni olduğum için Barış da yeni zaten şu video çekme konusunda.
Bir sene oldu yalnız.
Oha, ama fazla değilsin yani.
Çok iyi değil mi?
Ağacın rengi çok güzel.
Üzerine sıçmışlar. <laughs>
<laughs>
Var, ben koşmayı çok seviyorum Minecraft.
Koş koşabildiğin kadar.
İnek bu. Oo, kara karlar var.
Aynen demiştim.
Ben şuraya gidip bir ben. Ben şuraya gidip bir ben.
Yanına geliyorum.
Şeyler. Ya gelme gelme.
Dur dur. Aren sen neredesin? Evin yakınlarında mısın?
Ben evdeyim. Evet.
Oradan kaybolma, tamam mı? Biz bir şey
Orada dur be.
Evin dibinde.
gezintiye çıktık.
Hayır, bana.
Ay bana ne mi?
Sakın gelme bize.
Hoş geldin canım arkadaşım. Aren kazma yapabilir misin?
Yaptım.
Ha? Atsana.
Nasıl at? Ha sen yendin misin?
Teşekkür ederim.
Burada o Deniz. Sen buraya git bence.
Kesinlikle. Dur orayı
Bak baba nasıl kazıyorum.
spawn point falan mı yapsak? Ne yapsak orayı?
Bak nasıl kazıyorum, gördün mü?
Kazamıyorsun ama. Oha!
Ya abi tam gelsene sen benim yanıma.
Dur bir dakika.
O benim kazma stilim. Güzel mi? Ama sadece kılıçta oluyor. Bak. Arkadaşlar bana bak.
Hayır. Efendim.
Bana bak. Bana bak.
Var.
Şöyle yapıyorsunuz.
Bir.
Lan nasıl? Bakın nasıl kazıyorum.
Şu kılıça bak. Şimdi ben madene gideceğim ama maden için değil şey için.
Sadece kömür aldınız.
Aynen kömür, taş falan filan.
Aa, yatak buldum.
Ne?
Yatak.
Ha.
Ha biri popomu takmayı basıyor.
Basarlar.
Yalnız bayağı yün buldum.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Birazdan ikinci video çekeceğim. Ya çok uzadı çünkü.